Aslı nerede? Aslı burada. Burada. Aslı nerede? Aslı gezide. Aslı nerede? Aslı işinde. Aslı nerede? Aslı nerede? Aslı burada. Burada. Aslı her yerde. Aslı nerede?
Dedim ki ben bu aküyü daha önce niye keşfetmemişim? Artık eve gidip gelirken otobüs, metro yapmak derdinde olmayacağım. <sighs> Yeni aküm. Hemen ekrandan kontrol ediyoruz. Yani böyle şeyleri tek başıma yapıyor olmanın verdiği gurur da bambaşka bir şey. Biraz zorlandım ama yeni aküm, <laughs> canım aküm. Müthiş bir şey. Şimdi diğer aküyü taktığım zaman diyorum ki hani çok az gidiyormuşum ya. Gerçekten çok az gidiyormuşum. Bu aküyü takmayı denedim ama olmuyor. Maalesef akü girişimle bunun girişi uymuyor. Zaten bunu videoda fark etmiştik kutu açılımı videosunda. Giriş kısımları benimkinin kısaydı. Bunun uzun. Ama sorun bu değilmiş. Sorun şuradaki yuvalarıymış. Bunun yuvaları bunun yuvasına oturmuyor. Ve şuradan takmaya çalıştığımda hemen gösteriyorum. Şurada şurada bir boşluk kalıyor. Şuradaki yuvası oturmuş olmasına rağmen burada neden boşluk kalıyor? Burada neden boşluk kalıyor? Çünkü şu kısmın şu kısımdaki şunların uyuşmamasından dolayı. Şimdi ben bunu tamir edeceğim de nasıl söyleyeyim? Şu an çok tedirginim. Yani bunun orijinalliğinin bozulmasını istemiyorum. Ama Zippil'le konuştum gerçekten. Yani akşamın bir vakti de yazsam bana yardımcı olmaya çalıştılar. Video attılar. Bu videoya göre yanında gönderdiğimiz şeyleri takacaksınız dediler. Yanında gönderdiklerini zaten göstermiştim. İnşallah şunu takmaya gerek kalmaz da sadece şu kısmı takıp kurtarırız. Yoksa işte kablo kesmekle vesaire uğraşacağım. Kablo kesmek falan istemiyorum. Onunla uğraşmak istemiyorum. Bunu göndermişler ama burayı gerek yok herhalde. Bakacağız, göreceğiz şimdi.
Bakalım nasıl olacak. Ya çok tedirginim. Orijinalliğinin bozulmasını istemediğimi söyledim. Tüm akü standartlarına uygun bir şey olacak dediler bana. Bakalım göreceğiz. Temu'dan yüz elli liraya aldığım bu tamir kitini kullanacağım. Şimdi bakalım bunun için ne gerekli olacak? Bana vida gerekli olacak. Buradan şunu bir alalım. Onun içinde ne olur? Şu olur herhalde. Değil mi? Aynen. Takıyoruz. Nasıl takacağım? Heh, taktım. Sonra umarım başarabilirim ya. Çok korkuyorum. Bisikletin eğer kablosunu doğru kesemezsem, eğer kesmek zorunda kalırsam, bir sıkıntı çıkarsa bu demek oluyor ki bisiklet bir daha çalışmayacak. Ya neden böyle uğraşmak zorundayım ki diyorum ama neyse, yapabileceğiz inşallah. Yapamazsak ne olur bilmiyorum artık. Bakacağız, göreceğiz. <laughs> Bizim kedi geldi. Diğer aküyü ya, ya diğer aküyü kullanamazsam dedim. Problem yok. O diğer aküyü de kullanacaksınız. Yani biz bunu standart hale getirmiş olacağız akü girişini dediler. O sebeple bakacağız, göreceğiz. İnşallah e, şunu takmama gerek kalmaz. Bunu takmama gerek kalırsa diye de elektrik bandı falan aldım işte. Video basit gibi görünüyor ama yani yapabilirim ama çalışmamasından korktuğum için inşallah ona gerek kalmaz diyorum. Yoksa sıkıntı değil. Ama sadece bunu takıp çalıştırırsak on numara beş yıldız olur. Yani kabloyu kesmiş olmayız. Yani bir de kabloyu kesiyormuşuz, bisiklet hiç çalışmıyor falan. Ay, Allah korusun. Vidalarımızı kaybetmiyoruz, koruyoruz. Vidaları eşit şekilde gevşet. Ay. Yok sorun değil. Köpek geldi.
Burayı sökmeme gerek kalmadı. Ne kadar temiz görünüyor görüyorsunuz. İkisinin aradaki farkı gösterelim. Bu zippilin daha kısa, bu daha uzun girişleri. Ama şey olarak takılabilir mi? Şimdi ona bakacağız. Bu böyle olmadı gibi ya. Oturmadı. Ama vidalasam olur mu? Deneyelim mi? Vidalasak olmaz ki. Olmaz. Aa. Bunu böyle oturtup böyle böyle kalsa, öyle çalıştırsak problem olur mu? Olur tabii. Bunu mecbur keseceğiz herhalde. Kabloyu. Bu kablosu da kısaymış. Kısa da değilmiş. Bunu keseceğiz de bunu kesmek için bende bir şey yok. Şimdi. Ya Allah ya bismillah. İnşallah doğru yaparım. Çok korkuyorum. Biraz daha böyle yapsam. Değil mi? Aha gitti vallahi. Gitti. Ee, gitti. Bu ikisi. Görüyor musunuz? Şimdi bunu takacağız. Allah ya bismillah. Videodan izlediğime göre yapıyorum. Şunları biraz şöyle. Değil mi? Bizde şey olmadığı için. Ver. Şunun ucu varmış da. Şunun ucu yok. Neyse dur.
Demirini kesmeden kablosunu kesmeye çalışıyorum. Başardım galiba. Başardım. Bunu başardım da biraz daha kesmem lazım herhalde ya, değil mi? Aynen. Hangisini hangisiyle bağlayacağım? <laughs> Diyormuşum, şaka yaptım tabii ki de. Olur mu? Bence olur. Ya olmadı. Açılmıyor ya. Açamıyorum. Başardım galiba. Hı. Başardım. Şunu da yapalım. Ya iki saattir yapıyorum. Siyahla kırmızıyı yapmışım ya. Sök. <laughs> Gerçekten. Oha yani. <laughs> İstesem yapamam. Niye dikkat ettim? Niye dikkat etmedim? Geri sök. Niye siyahla siyahı yap yapmıyorsun da siyahla kırmızıyı yapıyorsun? Renk uyumu mu diye ya. Buna biraz daha kesik açmak istiyorum. Buna biraz daha kesik açacağım.
Valla oldu bence. Şuralara zarar görmüş gibi duruyor da bir şey olur mu ya? Olmaz herhalde. Olmuş mudur? Valla bir yıldır bu bisiklette hiçbir problem yaşamadım. İnşallah da bunu yaptıktan sonra da yaşamam. Bir yıl olmuştu bunu kullanalı. Vallahi olmuştur artık ya. Diğerini bu kadar sarmadım. Az yerde uçlarını iyi kapatmışım da. Şimdi bunu içine sokuyoruz. Aha. Fark ediyor mu ters ya da düz? Bu tarafa doğru mu takmam lazım, bu tarafa doğru mu? Sizce fark edecek mi? Fark etmez herhalde. İnşallah yani. Burada yeni aparatımız burada. Burada şu an. Ha, şimdi mi oturdu? Ama burası oynuyor. Normal mi burasının oynaması? Şimdi böyle giriş olmuyor.
Bir şey yanlış. Yanlış mı var, bir şey var da. Ters mi takıyorum? Evet ya. Şurası, şunu ters takıp duruyormuşum. Şöyle takıyormuşum. Öyle değil, şöyle takacağım. Bu vidalar tam oturmadı. Görün, görüyor musunuz? Bu vida, şuradaki vida tam oturmadı. Ön vidalar tamam da ama hareket etmiyor. Ama hareket etmiyor, sıkıntı yok. Sadece vidalar sıkıntılı. Sıkmaya çalıştım ama yok. Daha fazla sıkılmıyor. Bismillah. Valla şu an oynamıyor ama bakacağız, göreceğiz. Ya gene oturmuyor. Oturmuyor bir şey olmadı evet. Bir şey olmuyor ama ne olduğunu olmadığını çözemiyorum. Ya ben bir şeylerin ters gideceğini düşünüyordum zaten.
Görüyorsunuz. Ay. Bir şey diyeceğim, oturdum. Oturdu sanki de. Kapatma tuşu kapatmıyor. Şu an bunun şeyini çeviremiyoruz. Yanlış anahtar değil. Yanlış anahtar olsa diğer taraftan anahtar çekerdi. Oturdu bu. Ee, sorun ne? Şuradaki vida mı acaba sizce? Çevrilmiyor ya şu. Hala bir sorun var. Bakalım sorunu çözebilecek miyiz? Şu vida biraz yukarıda, ondan olabilir. Vidaları tam oturur diye düşünüyorum. Tekrar deniyoruz. Şunun anahtarını takalım. Anahtar çevrilmiyor ya. Ha, şimdi çevrildi. Şurada bir Şurada bir oynayan kısım var. Şöyle bastırınca oynuyor. Temassızlık var gibi ya. O temassızlık bunu etkiler mi? Bilmiyorum.
Mesela şu an anahtarı oldu. Bir daha çevirelim. Şu an mesela şu an anahtarı çeviremiyorum. Ama şu üstten biraz bastırsam çevirdim. on moduna geldi. Bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Şu ekranında ne göreceğiz? Ee, çalışmıyor. Çok güzel. Bravo. Şu aküye doğru bastırsam çalışır mı? Vallahi açılmıyor. Gitti. <laughs> Çok güzel. Bisiklet gitti. Evet, ben sonunda başardım. Neyi yanlış yapıyormuşum? Aradan birkaç gün geçti bu arada, ben bunu hallettim o gün. Ee, sağ olsunlar WhatsApp'tan iletişim kurdum Zippil'le. Ben o gün bunu yapamamıştım ya. Aradan birkaç gün geçti. Ben o günün akşamı yaptım ama e, bu kameranın şarjı bittiği için konuşamadık sizle. <laughs> Bu arada şunları taktım. Uğraştım bayağı. Hava karardı. Çok üşüdüm hareketsizlikten. Hava çok soğuktu. Şuradaki vida hep yukarıda kaldı. Yukarıda kaldığı için mecbur bunu takamadım. Ama e, yerinden oynamıyor. Her neyse. Ben o gün akşamında WhatsApp'tan yazdım. Dedim ki ya ben böyle böyle olmuyor. Dedi ki sigortadan kaynaklı olabilir. Orada işte anlattı. Şu sigortasıymış. Şu kısım sigortasıymış. Hani bunu sök, yanına gönderdiğimiz sigortaya falan tak. Belki sigorta gitmiştir falan dedi böyle. Hani bunun ışığını kontrol et falan filan. Bu arada buradan kontrol ediliyor. Ee, neyse ben böyle Yazdım yani, akşamdı bir de, akşam olmuştu. Hafta sonuydu. Hemen WhatsApp'tan geri dönüş yaptı, iletişim kurdu. İşte şu şöyle olmuş olabilir mi? Hani sigortası öyle olmuş olabilir mi falan derken ben buna dikkatlice baktım. Dedim ki ya acaba dedim e, bunda mı yanlışlık var? Sonradan fark ettim ki bunun kenarında şuralarında eksi ve artı işareti varmış. Ben bunu tam tersi takmışım. Yani bu taraf eksi, bu taraf artı olacak şekilde ve akünün altına baktığımda ise şu akünün altına baktığımda ise artı eksileri gördüm. Yani eksi artıya denk geliyordu, artı eksiye denk geliyordu. Ve hemen sordum, dedim ki bunun artı artıya denk gelmesi mi lazım, eksi eksiye mi denk gelmesi lazım falan. O da tabii ki de öyle olması <laughs> lazım dedi. Yani bunu sormam hataydı gerçekten. Ondan sonra <laughs> düzelttim. Bunu tekrar değiştirdim, işte söktüm bunu, tekrar taktım falan. Bayağı uğraştım. Ee, yani ilk önyargıyla yaklaşmıştım buna ama bunu iki üç seferdir kullanıyorum. Şimdi menzil testi yapıyorum. Yüzde, benim aküme göre yüzde altmış e, daha fazla performanslı bir akü bu. Bunun menzil testini yapıyorum. Size de işte ilerleyen zamanlarda kaç kilometre gittiğini söyleyeceğim. Birlikte bununla ilgili de bir video çekeceğiz. Ama sonunda yani <laughs> şurada yaptığım yanlışlıktan dolayı korktum, çalıştıramamıştım. Dedi ki hani böyle ters taktığın için belki akünün sigortası da atmış olabilir. Ona da bir bak dedi ama çok şükür sigortası atmamış. Ee, şu rayını değiştirmedim. Rayı da göndermişlerdi. Zaten görmüşsünüz. Diğer akümü takınca raydan dolayı bir sıkıntı olmasın diye. Bu aküde biraz sıkıntı oluyor. Şimdi göstereyim mesela. Şimdi bunun anahtarı hangisiydi? Şu. Şimdi şunu şöyle bastırıp çeviriyoruz. Çevirdik ya, buradan rayını oturtuyoruz. Hemen rayını. Şimdi buradan rayını oturttuk ya. Bu akü tam oturdu. Tam oturuyor akü. Ama şimdi şuradaki sorun rayından kaynaklı. O da çok sorun bir şey teşkil etmiyor yani. Biraz buradan çevirdiğimde şu raya takılıyor ama biraz böyle düzelttiğimde düzeliyor. Yani şu an <sighs> yeni aküm. Hemen ekrandan kontrol ediyoruz. Yani böyle şeyleri tek başıma yapıyor olmanın verdiği gurur da bambaşka bir şey. Biraz zorlandım ama yeni aküm, <laughs> canım aküm. Bunu dediğim gibi üç dört seferdir test ediyorum. Ve hani artık favori aküm bu. <laughs> Belki ilerleyen zamanlarda bunun yüzde yüz yirmi performans olan yüzde yüz yirmi performanslı olan akülerini alabilirim. Çünkü gerçekten hani müthiş bir şey. Şimdi diğer aküyü taktığım zaman diyorum ki hani çok az gidiyormuşum ya. Gerçekten çok az gidiyormuşum. Niye daha önce bu aküyü keşfetmemişim? Hani ilk ön yargım vardı, işte şurasını değiştireceğim de falan filan. Niye aldım ki bu aküyü? İşte ben bu orijinalliğini bozmak istemiyordum falan, böyle kendi kendime söyleniyordum. Kendi kendime hani ya bir daha çalıştıramazsam falan diye. Ama bazen şunu anladım ki bazı şeylere adım atmak gerekli. Yani böyle eskide kalırsan ya ben bunu değiştirmek istemiyorum falan filan diye söyleseydim bunu hiç keşfedemeyecektim bu aküyü. İyi ki şu altını değiştirmişim. Diğer aküyü de denedim. Bu tabanla altla uyumlu. Zaten e, bunu değiştirmeden önce evdeyken e, bu altı onun altına takmayı denedim. Olmuştu. O yüzden bunun da olacağını söylemişlerdi zaten bana ama ben emin olmak için test etmiştim. Sonra bir de bunu taktım eski aküyü bunun yuvasına. O da çalıştı. Yani on numara beş yıldız. Gerçekten. Şarj süresi biraz uzun oluyor dediği gibi. Şarj süresi hani benim aküm altı yedi saatte şarj oluyorsa bu dokuz saatte falan şarj oluyor. Ama hiç problem değil. Zaten akşamdan takıyorum. Sabah uyandığımda çıkarıyorum. Çok uzun saat kalmamasına dikkat ediyorum. Ona göre de alarm kuruyorum. Yani mutluyum şu an <laughs> gerçekten. E bakalım sizle de menzil testini yapacağız bunun ilerleyen zamanlarda. Takipte kalın.